Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeffaf kırmızı renkli slime yapmak gerçekten bu sıcak. Ben de renkleri kullanmıştım. Videolarımda göstermiştim. Kırmızı, yeşil, bir de sarı. Mavi hiç kullanmadım. Ama ben kırmızı kullanacağım arkadaşlar. Ve birazcık yakınlaştırayım kamerayı durun arkadaşlar. Şuraya koyayım. Heh, şuraya. Orada nerede? Arkadaşlar nerede çekeyim sonra ay bir durun ya. Okullar tatile geliyor biliyorsunuz. Nerede çekeyim diye soran olursa terasta çekiyorum arkadaşlar. Daha zaman malzemelerimiz tuttu. Çok az koyacağım. Tabak, kürdan kaşık da olabilir ve bir boraksı. Çekeyim şuradan. Öncelikle bunu koyacağım. Bir dakika, oturma şeyi de yapayım. Oturma şeyini getirip hemen geliyorum. Nereye oturdum diye soruyorsun bunda. Arkadaşlar bu video için çok zahmet çektim. Lütfen 15 artı like ve diğer videomda 15 artı like olsun. Rahat bir slime yapalım yol. Evet, böyle çok alçak oldum ama neyse. Öncelikle skorumuzu koyacağız. Ben de ayağa kalkacağım arkadaşlar. Skorumuzu koyacağız. Bu arada Esma Kafkası kanalı var. Esma'nın Kafkası kanalına sakın abone olmayın. Bizim sınıftan da. Ve o arkadaşlar ne biliyor musun? Şeker hastası ama dalga geçmek isteyen söylemiyorum. Ve ben çok dalga geçiyorum, şeker hastası oldu. Hepsini koymayacağım. Evet, bu kadar koymak yeter bakın. Daha bir sürü var. Hepsini koysak kim bilir ne kadar büyük olur. Kıvamı kapması için şöyle yapacağım. Lütfen 15 artı like. Esma'nın Kafkası bu video için lütfen like atmasın. Öncelikle karıştıracağız. Karıştıracağız. Karıştırmaya ihtiyaç yok. Çok sulu kıvamında zaten. Bu arada tıraş köpüğüyle slime yapmayı istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara yazarsanız diye yapacağım. Slime ile yapacağım. Şöyle olur videomuzda kırmızı şeffaf kırmızı. Kırmızı şeffaf slime. Tıraş köpüğüyle slime yapacağız işte. İşte yapacağım. Arkadaşlar çok koydum. Bayağı bir tıraş köpüğü koydum. Boraksız koydum arkadaşlar. Fışkırtısına bakın ya. Bu arada arkadaşlar küçük kaldı. Bunun aynı rengi. Göstereyim bakın. Bakın şurada rengi yazıyordur. Slime fosforlu pembe bir şey. Ben fosforlu pembe renkte yapmıştım. Bunu yaptık. Bir sürü slime çok koyduk arkadaşlar. Boraks suyumuza. Hayır, çok koymadık da çok fışkırdı demek istiyorum. Bakın slime'ımız hemen olmaya başlıyor. Kamerayı önden çekiyorum. Nereden çektiğinizi sorarsınız. Arkadaşlar bu arada artık MLP Rarity kanalından fazla yorum atan yok. Seyreden de yok. Çok üzülüyorum. Şey içinde. Beyza'nın bir kanalı içinde. Arkadaşlar lütfen seyredin videolarımı. Videolar için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Diyor ki aa Beyza bu video çekmiş. En iyisi izlemeyin de geçin diyor. Ama öyle geçmeyin hemen videolarıma arkadaşlar. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Bakın slime de çok güzel oluyor. Biraz küçük bir slime ama ne güzel bir slime olmuş. Biraz daha boraks koyacağım.
Bir dakika sonra şöyle yakından çıkayım. Arkadaşlar şarj %17. Ağzıma bir şey mi kaçırdı? Arkadaşlar çok güzel oluyor slime'ımız. Bakın hemen toplanmaya başlıyor. Ay elime yapışacaktı. Bakın. Evet. Arkadaşlar bu arada kaç yaşında? Kaç kilo ve kaç kilo kaç boyum? Kaçıncı videoda zaten videosu söylemiştim. Onları sorarsınız. Soru cevap videosunda soru cevap videosu çekeceğim. Orada yorumlara cevaplarsınız. Bunu hangi kanalıma atacağım? İlk kanalımda atarım belki MLP Rarity ya da tek MLP Rarity tek Beyza'da. Lütfen izleyin. Bazen annem videolarını siliyor. Video oynatıcıdan yani YouTube'dan değil. Çok sinirleniyorum. Daha video atmadan siliyor. Ben bu kadar uğraştım halde. Ancak annem telefonu çok değerliymiş. Bilmiyorum. Aa, burada direkt kalıyorum. Hepsini koyacağım. Nasıl koyacağım? 2, 3 damla yeterlidir. Arkadaşlar soru cevap videosuna babamla annemin olduğunu lütfen sormayın. Özel bir şey olabilir belki. Cevap vermiyorum. Olabilir. Arkadaşlar slime oldum. Biraz elime yapıştığı için ay hava serinlemeye başladı. Donuyorum stres şaka. Arkadaşlar belki şaka büyük harcamayacağım ya. Elime bırak su koyacağım. Arkadaşlar şimdi isterseniz slime'ını oynayalım. Uuu çok güzel oldu. İlk defa slime oynuyorum sanki. Neden öyle dedim? Aa şeffaf olmuş bu slime arkadaşlar. Neden böyle dediğim dersiniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu arada slime oynamıyorum. Bir hafta oluyor. Bir hafta diyor. 4-5 gündür slime oynamıyorum ve slime çöpe attım. Hep yaptığım slime çöpe atıyorum çünkü arkadaşlar neden dersen bozuluyor. Yani bozuluyor ve çok katılaşıyor. Yani çok sinirimden diyor ki. Annem sinirlendiğinden diyor ki şu slime'da çok bırak koyayım diyor. Böyle elime yapıştığına bakmayın, yapışmıyor böyle bakın. Yeni yaptığım için böyle olabilir. Arkadaşlar bu çok değişik bir slime oldu ya. Arkadaşlar çok değişik bir slime oldu. Peki arkadaşlar diğer videomu ters tepeli slime yapımı çekebilirim. Ya elime yapışma ya. Ya yapışmıyor. Şu şekilde de çok korkuyorum. Evet şimdi slime bırakacağım durun arkadaşlar. Aa, siz zaten duruyorsunuz, bu slime yerinde durmuyor. Slime. Durur aşkım. Acıya acıya kayıtırma. Arkadaşlar bu slime bir tipine bakın.
Arkadaşlar slime'ın kötü olsun. Yani kötüleşti biraz. Neden dersen buraya dedi. Bakın slime oldu buralarda. Slime oldu. Slime. <laughs> Şaka şaka. Şaka yapıyorum. Slime neresi dersen dediğim var. Esnafla ve iğrenç oldu. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda kadar da her slime güzel ama değil güzel bağlı. Değil mi? Şaka şaka. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda kadar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İsteklerinizi bye bye. Slime yerini göstereceğim. Slime çok güzel oldu. Elime biraz bir şey bırak. <laughs>